Herkese merhaba, Mechul Ben kanalındasınız. Bugün 2022 model 1.2 PureTech Opel Corsa'dayız ve ikinci el incelememizi yapacağız. Önce bir ön değerlendirme yapalım, fikirlerimizi söyleyelim. Bununla ilgili artıları ne, eksileri ne, kronikleri var mı? Sürüş deneyimlerimizi ve tecrübelerimizi paylaşacağız. Öncelikle kısa bir değerlendirme, daha sonra özelliklerinden bahsedelim. Aracımız biraz daha böyle minimalist bir araç diyebiliriz. Böyle kompakt bir yapıya sahip. Gayet ölçüleri nizami ve küçük. Şehir içi kullanımı için çok elverişli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bagaj ve arka koltuk ihtiyacı olmayanlar için, aile sürüşü istemeyen, şehir içinde kullanırım, git gel yaparım, acemiyim, her yere park etmek istiyorum ve diğer özellikle bayan kullanıcıların tercih ettiği bir araç. O konuda bence avantajlı diyebilirim. Gayet güzel ve kullanışlı. Ölçüler açısından baktığımız zaman, ama tabii bagaj hacmi konusunda tabii istediğinizi vermeyebilir. Kendi segmenti açısından baktığınızda biraz daha normal olsa da biraz daha küçük bir bagaj hacmi mevcut bu araçta. Güvenlik olarak baktığımızda ise güvenlik donanımlarının birçoğunu barındırıyor içinde ve kullanımı kolay, sade bir araç. Özellikle start stop kapatmak, şerit takibi kapatmak şehir içinde biraz rahatsız edebiliyor. Gayet kolay ve ergonomik, hemen elinizin altında. Park sensörü var bu araçta, arka park sensörü, Edition paket bu. Arkada sadece sensör var, kamera yok. Bu konuda bir eksikliği olduğunu söyleyebiliriz. Şerit takip, acil frenleme, Direksiyon ısıtma ki bence bu segment için biraz iddialı bir özellik olduğunu söylemekte fayda var. Uzun kısa far asistanı bence bu da bu segment ve bu model için bas paketli bir araç için güzel. Far sensörü, yağmur sensörü, dijital klima yok bu araçta. Manuel bir kliması var. Elektronik el freni, toggle vites, EAT8 kullanıyor biliyorsunuz. Bence gayet güzel. 1.2 PureTech'in de avantajlı bir yakıt tüketimi var. Vitesle de uyumlu çalışıyor. Gayet güzel. Elektronik el freniniz ve yokuş kalkış desteğiniz var. Özellikle acemi ve araç kullanmaya yeni başlayacaklar için gayet kullanışlı. Sürüş modları var. Eco modu, normal mod ve spor modu. Sürüş modları arasında böyle ekstrem bir fark da yok, onu da belirtelim. Hani aracınız Bluetooth'la bağlantı yapabiliyorsunuz. Navigasyonunuzu kullanabiliyorsunuz. Tabii telefon bağlantısıyla bunları yapabiliyorsunuz. Bunlar da güzel özelliklerinden birkaçı. Araçta öyle ekstrem bir trim sesi de yok diyebilirim. Gayet sessiz sedasız gidiyor. Sadece bir ilk çalıştırmada 3 silindirli motorun bağırtısını duyabiliyorsunuz. Dizel bir motor gibi çalışıyor. Ondan sonra sessiz sakin takılıyor. Sizi rahatsız etmiyor yani. 1.2 PureTech motor meşhur bir motor oldu son zamanlarda. Özellikle yağlı kayış olması hasebiyle biraz hassas davranılması gereken bir motor. O yüzden kroniklerinden bir tanesi de bu. Bunun için de bakımlarını biraz normal periyodun altına aldığınızda, erken yaptığınızda bence gayet kullanışlı bir motor olduğunu söyleyebiliriz. Peugeot ve PSA grubu araçlarda aynı zamanda ekran problemi var. Ekranınız soğuk ve sıcağı pek gelmiyor. Biraz nazlı bir ekran. Resetlemeniz gerekiyor. Bu sizin için çok problem olmayacaksa bunun dışında da böyle ekstrem bir kroniğine biz henüz rastlamadık. Tabii ileriki zamanlarda rastlayabiliriz. Aracımız 33 binde bir araç. Uzun soluklu farklı problemler çıkabilir ama genelde var olan kronikleri de bunlar. Direksiyonu çok yumuşak, küçük ve ergonomik. Üzerindeki tuşlar dizilimi vesaire güzel. Hız sabitlemesi var. Hız sabitlemesinin de limitleme ve sabitlemeyi de direksiyondan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda vitesinizi kolda, direksiyondan da F1 vites yardımıyla da yapabiliyorsunuz. Bunlar da güzel. Arkada çok yolcu taşımıyorum, arkadaki yolcu beni çok ilgilendirmiyor, birileri varsa hayrımı alıyorum diyorsanız da nizami güzel bir araç. Şehir içi için, park için gerçekten çok elverişli.
Bagajda da çok fazla bir alanınız yok. Ama şu bir eksisi daha var. Bagajda istetmeniz yok. Bazı paketi alıyorsanız bunu istetmeyi bile opsiyonlu olarak veriyorlar. Opsiyonel olarak alabiliyorsunuz. Karartmalı dikiz aynası da var. Kör noktası yok ve dijital kliması yok. Bunlar eksikler arasında sayılabilir. Hani bu segmentte hafızalı koltuk vesaire bunları aramıyoruz ama bence kendi baz paketli bir araç olmasına rağmen gayet yeterli donanıma ve gerekli donanıma sahip olduğunu belirtmem gerekiyor. Bu konuda iyi. Yani özellikle ihtiyaç duyacaklarınız elinizde. Şu an kullanımımızda yaklaşık 30 kilometre kullandık ve yakıt tüketimimiz 6.4. Çok agresif kullanmadık. Ve aracımız soğuktu. Muhtemelen biraz daha böyle yaza doğru özellikle konfor tüketicilerini fazla aşmadığınızda değerin altına da düşebilirsiniz. Agresif kullanımlarda da biraz daha fazla yakabilirsiniz. Turbo motorlu bir araç olduğu için gaza hayır demez ama biraz sizin cebinizden alır. Bu da bence olması gereken bir durum. Gaz ihtiyacınızı da yeterince görüyor hafif bir araç. Yüksek hızlarda da düşük devirde kalmayı başarabiliyor EAT8 şanzımanı sayesinde. Bence bu da büyük bir avantaj. Aracınız bağırmadan, gürültü yapmadan konforlu konforlu ilerlemenizi sağlıyor arkadaşlar. Sesli komutta aracınızla ilgili sadece multimedya ekranı ile ilgili talimatlar verebilirsiniz. Ama telefonunuzu da bağlamışsanız akıllı telefonunuza vereceğiniz herhangi bir talimatı sesli komutla da verebiliyorsunuz.
Şöyle çok da geniş olmayan bir bagajı. Ama maalesef herhangi bir istetme yok. Opsiyon olarak almanız gerekiyor eğer Corsa alacaksanız. Sert plastik malzemeden oluşan kapı aksamı. Far sensörü, yükseklik ayarı ve ışık kontrolü. Manuel bir klima, USB çıkışı ve 12'lik jack. Start stop'u ve şerit takibi kapatabileceğiniz, aynı zamanda park sensörünü de iptal edebileceğiniz bir düğme mevcut. Elektronik el freni ve 3 ayrı sürüş modu. İleri geri gidebilen bir kolçak ve küçük dar bir haznesi var. Kolçağın yükseklik ayarı yok. Kendinden kararan bir dikiz aynası. Direksiyon ısıtma, hız sabitleme, sesli komut ve multimedya kontrol düğmeleri. EAT8 şanzıman için F1 vitesler, kulakçıklar burada.
Gayet geniş bir torpido gözü ama içerisi sert malzeme. 1.78 boy için diz mesafesi hemen hemen sıfır. Baş mesafesi gayet yeterli.